Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biz bugün limite devam ediyoruz galiba.
Evet, sıfır bölü sıfır belirsizliğini yapacağız.
E başlayalım.
Hadi o zaman. Evet gençler, sıfır bölü sıfır belirsizliğindeyiz. Eskiden birçok belirsizlik konumuz vardı ama şimdi üniversite sınavında ancak sıfır bölü sıfır belirsizliği kaldı. Burada durum şu. Gerçek sayılarda tanımlı çarpanlara ayrılabilen f ve g fonksiyonları için hem fx hem de gx limit x a'ya giderken sıfıra yakınsasın. Bu durumda biz bunları bölüm olarak yazarsak sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ederiz. Ve buradaki a hem fx'in hem de gx'in kökü olacaktır. Çünkü a yazınca sıfır geliyor. İşte o kök de x eksi a'yı temsil edecek ve biz bunu yok etmeye çalışacağız. Hem fx'ten hem gx'ten böyle sadeleştireceğiz. Sadeleştirince de sorun ortadan kalkacak ve limitimizin değerini bulmuş olacağız. Şimdi bununla ilgili çalışma yapalım. Murat, yollar mısın soruyu? Evet gençler, ilk örneğimizde limit x bire giderken x kare artı iki x eksi üç bölü iki x kare eksi iki verilmiş ve değeri bizden isteniyor. İlk yapmamız gereken biri yazıp sıfır bölü sıfır geliyor mu onu görmek. Şimdi ben de bunu yapayım. E, limit x bire giderken diyorum eşittir diyelim hemen şuraya. X'e bir verdiğim zaman birin karesi artı iki çarpı bir eksi üç bölü iki çarpı birin karesi eksi iki. Peki buradan ne geldi? Yukarısı üç eksi üçten sıfır, aşağısı iki eksi ikiden sıfır. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Demek ki buradaki x eşit, yani x bire giderken bir bakıma x'e bir yazmıştık. Bize sorun yaratan eleman. Yani sıfır bölü sıfırı sağlayan eleman. Bu da x eksi birdir denklemin kökü olarak. Yani x eksi biri biz orada yakalayacağız ve aşağıdan ve yukarıdan birbirini götürmeye çalışacağız. Şimdi beraber çarpanları ayıralım. Limit x bire giderken diyoruz. X kare artı iki x eksi üç nasıl ayrılıyor? Çarpımları eksi üç, toplamları artı iki yapması lazımdı. X artı üç ve x eksi bir şeklinde. Bölü diyoruz. Aşağıda ise bir iki parantezini almamız lazım. İki parantezini alırsak x kare eksi bir oluşacaktır. Şimdi buradaki x kare eksi bir iki kare farkıdır ve çarpanları ayırmaya devam eder. Ben burayı iki çarpı x eksi bir ve x artı bir şeklinde yazıyorum. İşte benim adamlar geldi. Bakın bir yazdığım zaman sıfır getirenler. İşte kesirli ifade olduğu için sadeleştiriyorum. Bana ne kaldıysa yazıyorum. Limit x bire giderken x artı üç bölü iki çarpı x artı bir kaldı. Artık biri yerine yazıp sonucu bulabiliriz. biri koyuyoruz. Yukarısı dört getiriyor. Aşağıda biri koyduğumuz zaman bir, bir daha iki, iki kere ikiden dört gelecektir. Ve bu limitin sonucu bir olacaktır gençler. Bakın bir belirsizlik vardı ve biz bunu tedavi ettik. Evet gençler, şimdiki örneğimizde limit A'dan B'ye giderken A küp eksi B küp bölü A kare eksi A B işleminin sonucu bizden istenmiş. Yani A yerine B yaz diyor. Tamam, biz de bunu yapalım. Yine eşittir diyelim. Bakalım gerçekten sıfır bölü sıfır gelecek mi? A yerine B yazarsam B küp eksi B küp oluşacaktır. Aşağıda da A'nın yerine B yazarsam B kare eksi B çarpı B. Şimdi B küpten B küp çıkarsa sıfır. Burası B kare yapıyor. B kareden B kare çıktığı zaman yine sıfır geliyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliğini yakalamış oluyoruz. Şimdi çarpanları ayıralım. A küp eksi B küp küp açılımı hemen yukarıda gösterelim. Limit A'dan B'ye giderken A eksi B yazıyorduk. Hatırlayalım bu formül yapısını. Sonra A kare diyoruz. Burası eksi ise buradaki işaret artı oluyordu ve A ile B'yi çarpıyorduk. A çarpı B artı B kare şeklinde yazıyoruz. Aşağı tarafta ortak parantezimiz var. A ortak parantezini alıyoruz ve A eksi B geliyor. İşte bize sorun çıkartan bu. A yerine B yazınca sıfır bölü sıfır getiren bu. Bunlar gidince artık sıkıntı kalmıyor. A gördüğüm yere B yazıyorum. B kare, B çarpı B artı B kare. Altta da aynısını yapalım. A yerine B yazalım. Peki bu durumda ne olacaktır? Bir B kare, bir B kare daha var, bir B kare daha. Yani üç tane B kare var elimizde. Bölü B. Buradan sadeleştirme yaparsak üç B olarak karşımıza çıkıyor sorunun cevabı. Evet gençler, yine bir sorumuz limit x sıfıra giderken dokuz üzeri x eksi on altı üzeri x'imiz var. Bölü üç üzeri x eksi dört üzeri x şeklinde soru verilmiş. Şimdi ben yine sıfırı yazıyorum ve ne geldiğini görelim. Bakın bu sefer üslü bir ifade şekli. Aynı çalışmayı yapacağız. Eşittir diyelim. Sıfırı koyduğumuz zaman dokuzun sıfırıncı kuvveti bir yapacaktır. on altının sıfırıncı kuvveti yine bir yapar. Alt tarafta da yine sıfırıncı kuvvetleri bir eksi bir ve yine sıfır bölü sıfırımız geldi bize. Peki nasıl ayıracağız? Dikkatli bakarsanız dokuz ve on altı kareli terimler. Yani biri üçün biri dördün karesinden geliyor. O zaman iki kare farkı uyguluyorum. dokuz üzeri x eksi on altı üzeri x de limit x sıfıra giderken üç üzeri x eksi dört üzeri x, üç üzeri x artı dört üzeri x. Bakın a eksi b a artı b formatı. Bölü paydada da bu bizi bekliyor. Yine sıkıntı olanlar gitsin. Artık sıfırı rahatlıkla koyabiliriz. üçün sıfırıncı kuvveti bir olacaktır. dördün de sıfırıncı kuvveti o da bir getirir. bir, bir daha iki yapar ve E şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, bu örneğimizde bir köklü ifademiz var. Bir kök x'imiz var. Limit x dörde giderken kök x eksi iki bölü x eksi dört. Sonuç bizden isteniyor. Tamam, biz dördü koyalım ve sıfır bölü sıfırın yine geldiğini gösterelim. dördü buraya yazdığımız zaman eşittir diyelim. Kök dört yapacaktır. Eksi iki ve dört eksi dört. Kök dört ikidir zaten. Yukarısı sıfır, aşağısı sıfır geliyor ve yine yakalıyoruz sıfır bölü sıfır belirsizliğini. Peki bunda ne yapacağız? Bunda da zorlayarak bir iki kare farkı var. Yani limit x dörde giderken kök x eksi ikiye dikkatli bakın. Kök x eksi ikiyi yazıyorum.
Şimdi normalde x'i böyle iki kare farkı şablonunu yapmayız. Çünkü hani x kare olacak, x bölü dört olduğu zaman bunu yorumlarız ama burada biraz zorlama yapıyoruz. Neyin karesi x yapar? Kök x'in. O zaman ben bunu kök x eksi iki, kök x artı iki diye yazıyorum. Normalde bu şekilde ayırmam ama yukarıda bu varsa işte burayı zorlamaya başlıyorsunuz. O x eksi dördü. Kök x eksi ikiler gidiyor ve dördü de yerine yazıyorum. Yukarıda bir kaldı. dördü buraya yazdığımız zaman kök dört artı iki yapacaktır. Ve kök dört ikidir. iki de yanında var. O zaman sonuç bir bölü dört yapar. B şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, bu örneğimizde limit h sıfıra giderken x artı h'ın karesi eksi x kare bölü h verilmiş ve yine bizden limiti soruluyor. Şunu yapalım, h'ın yerine sıfır koyalım, o sıfır bölü sıfırı bir daha görelim. Eşittir diyoruz yine. H yerine sıfır yazıyorum. H yerine sıfır yazdığım zaman burası x artı sıfırın karesi eksi x kare. H yerine sıfır yazıyorum. Burası x kare yapacaktır. Eksi x kare daha sıfır bölü sıfır geldi. Peki ne yapacağım burada? Gençler, burada isteyen kareyi açabilir, isteyen burada iki kare farkı yapar. İki yoldan da çözebiliriz. Daha önceki örneklerimizde iki kare farkı yapmıştım. Bunu da ben kareyi açayım. Limit h sıfıra giderken x artı h'ı açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi şeklinde yazdım. Eksi x kare bölü h. Limit h sıfıra giderken diyorum. X kareler birbirini götürdü. bir artı bir eksi. Şimdi iki x h ve artı h kare var. Burada h ortak parantezini alacağım. Alıyorum. Burada iki x kaldı. Burada ise bir tane h kaldı. Zaten dağıttığınız zaman yine aynı sonuç gelecek. Bakın sorun yaratanı yine götürüyorum. H'lar gitti. Artık h yerine sıfır yazabiliyorum. iki x diyelim. H'ın yerine de sıfır yazdığımız zaman iki x artı sıfırdan iki x sonucuna ulaşıyoruz gençler. Evet, yine bir köklü ifade sorumuz var. Limit x bire giderken karekök içerisinde x artı üç eksi iki bölü x eksi birin limiti bizden isteniyor. Biz yine biri koyalım. Bu sefer daha hızlı bir şekilde yazıp alalım. Eşittir'i koyduk. biri koyduğumuz zaman kök dört yapar. Kök dört iki yapacaktır. ikiden iki çıkarsa sıfır yapar. Alt tarafta da biri koyduğumuz zaman yine sıfır geliyor gençler. Şimdi ne yapacağız burada? Bu sefer çarpanları ayıramıyoruz. Yani x eksi bir o köklü şekilde ayırsak bile yukarıdaki gelmiyor. Buradaki taktiğimiz şu. Bu köklü ifadenin eşleniğini yanına çarpı olarak yazacağız. Değer korunması için bunu aşağıya da yazacağız. Şimdi bunu uyguluyorum ve neden bunu yaptığımızı göreceksiniz. Limit x bire giderken kök içerisinde x artı üç eksi iki vardı. Ben bunun eşleniği olan kök x artı üç artı ikiyi yanına yazıyorum. Tamam, bunu yazdım. Alt tarafta x eksi birim var.
Hemen değer korunsun diye bu yer, e, yanına yazdığım kök x artı üç artı ikiyi de aşağıya yazıyorum. Zaten yine bunlar birbirini götürür. Peki bunu yapınca ne kazandım? Bunu yapınca yukarıda bir iki kare farkı oluştu. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi yapacağım. Böylelikle yukarıdaki kökü ortadan kaldırmış oluyorum. Bakın limit x bire giderken diyorum. Kesir çizgimi uzatayım. X kök x artı üçün karesi. Tamam. Şöyle yazalım. Eksi ikincinin karesi. Yani bu ifade. Dikkat ederseniz bu iki kare farkı bir eksili bir artılı yazılır. Aşağıya hiç dokunmuyoruz ve yukarının ne geldiğini görelim. Gençler bu kare ile bu karekök birbirini götürürse limit x bire giderken burada x artı üç var, burada eksi dört var. X artı üç eksi dört de x eksi bir yapacaktır. Ve görüyor musunuz bakın altta x eksi bir vardı. Onu da götüreceğiz işte. Bu olayı yakalamamız gerekiyordu. X eksi birler birbirini götürdü. Artık biri rahatlıkla yazabiliriz. Yukarıda bir şey yok. biri aynen koruyoruz. Aşağıda biri yazdığım zaman bir artı üç daha kök dört getirecektir. Burası artı iki. Kök dört ikidir. iki de yanında var. bir bölü dört sonucuna ulaşıyoruz. Yani böyle bir köklü ifade varsa ister yukarıda ister aşağıda olsun bu. Bunun eşleniğini yanına yazıyoruz. Tabi değer korunsun diye pay kısmındaysa paydaya, payda da ise paya yazarak aynı şablonu oluşturuyoruz gençler ve yine birbirini götürüp sorunun cevabına ulaşıyoruz. Evet gençler, bu örneğimizde limit x üçe giderken dokuz eksi x kare bölü x kare eksi nx artı altı eşittir eksi altı sonucu sağlanmış, n değeri benden isteniyor. Yani bu limitin aslında değerini biliyoruz biz eksi altı diye. Peki n'i nasıl bulacağız? üçü yine yerine yazıyorum. Yerine yazıyorum derken yukarıya yazmam yeterli. Neden? Ben üçü buraya yazdığım zaman şöyle göstereyim. dokuz eksi üçün karesinden burası sıfır yapar. Yani pay kısmı buradaki dokuz eksi x kare sıfır getiriyor gençler. Şimdi o zaman şöyle bir mantık var. Yukarısı sıfırsa aşağıda bir sayı gerçekleşse sıfır bölü sayı sıfır yapacaktır. E nasıl eksi altı sonucuna ulaşıyorum? Demek ki şöyle bir durum oluşuyor. Yukarısı sıfır geliyor. Aşağısı da sıfır geliyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği. Sonra çarpanlarını ayrılıyor ve sıkıntılar, yani buradaki üç ile ilgili olan ifade götürüldükten sonra sayımızı yazıyoruz ve eksi altı geliyor. Daha önce yaptığımız örneklerde olduğu gibi. Yani buradan şunu anlıyoruz. Pay sıfırsa payda da sıfır olması lazım bu eksi altının oluşabilmesi için. Başka yolu yok. Ben de gidiyorum x'in yerine üçü yazıyorum. Bakın şu ifadede üçün karesi eksi n çarpı üç artı altı eşittir sıfır olması lazım ki sıfır bölü sıfır getirsin. dokuz eksi üç n artı altı. Buradan on beş eşittir üç n'den n beş geliyor. Yani sorunun cevabı bitti ama ben olayı size göstermek istiyorum. Bakın dokuz eksi x kare vardı yukarıda. Aşağıda ise x kare n'in yerine beş koyarsak eksi beş x artı altı olur. Limit x üçe giderken. Bu sıfır bölü sıfır getiriyor.
Ve çarpanları ayırdığımız zaman üç eksi x ve üç artı x oluşuyor. Aşağıda ise x eksi üç ile x eksi iki getiriyor. Çarpanlarını ayırırsınız. Burada üç eksi x ile x eksi üç birbirini götürüyor ama tam zıt işaretlidir. Önünde eksi kalıyor. üçü de gidip yerine koyduğunuz zaman burada eksi var tabii. Eksi altı, üçten iki çıktı bir. Yani sonuç eksi altı oluşuyor gençler. İşte bu şekilde geliyor. Demek ki yukarısı sıfır iken aşağısı da sıfır olsun ki böyle bir eksi altı cevabı gelebilsin gençler. Evet, bu yeni örneğimizde limit x ikiye giderken üç x kare eksi mx eksi dört bölü x küp eksi sekizin n olduğu söylenmiş. M ve n birer gerçel sayı olduğuna göre m ve n'in değerlerini bulun diyor. Tamam. Limit değil mi? ikiyi koyalım. Tamam, yukarıda harfli bir ifade var. O zaman yalnızca aşağı tarafa yazıyorum. Eğer aşağı tarafa ben yazarsam buradaki iki, x'in yerine iki koyduğum zaman ikinin küpü sekiz yapacaktır. sekiz eksi sekiz sıfır getirir. Yani payda sıfır oldu. Yukarısı sayı, aşağısı sıfır olsa tanımsızlık yaratır. Ama adam diyor ki n bir gerçel sayıdır diyor. Hmm. O zaman bu yukarısı sayı ama sıfır olması gerekir. Yine sıfır bölü sıfır gelecek. Biz sıkıntıyı halledeceğiz çarpanları ayırıp. Ondan sonra iki yerine yazınca n diye bir değer gelecek. Şablon bu. Bu durumda deminki örnekte olduğu gibi bu payın sıfır getirmesi gerekiyor. sıfır bölü sıfır oluşacak ki bu n gerçel sayı olsun. Yoksa payda sıfır olduğu için tanımsızlık yaratır. Ben de gidiyorum x yerine iki koyuyorum. üç çarpı ikinin karesi eksi m çarpı iki eksi dört eşittir sıfır. Burası on iki yapar. on ikiden de dört çıktığı zaman sekiz yapacaktır. sekiz eksi iki m eşittir sıfır. M buradan dört geliyor gençler. Şimdi bu dördü gidip yerine yazıp şu n değerini bulalım. Limit x ikiye giderken üç x kare eksi dört x eksi dört oluştu. Altta ise x küp eksi sekiz oluştu gençler. Şimdi çarpanları ayıralım. Burası çapraz bir durum var. üç x'e x, burası ise ikiye iki. Ben burada işaret ayarlaması yaparsam eksi ile artı. Eksi altı x artı iki x eksi dört x getiriyor. Çapraz çarptığım için yan yana yazıyorum. Yani üç x artı iki ve x eksi iki. Zaten bu x eksi ikinin de gelmesini bekliyoruz. Şimdi alt tarafı da ayarlayalım. X küp eksi sekizi. Bu küp açılımıydı. X eksi iki, x kare artı iki x artı dört getirir. Tabi limit x ikiye giderken. Şimdi x eksi ikileri götürdük ve x yerine ikiyi yazdık. Şurada gösterelim. üç çarpı iki artı iki. Alt tarafta ise iki yazacak olursak ikinin karesinden dört, iki kere iki dört, bir dört daha. Yani üç tane dört geliyor. üç kere iki altı, altı iki daha sekiz yapacak. Payda da on iki. dört ile sadeleştirirsek iki bölü üç sonucuna ulaşıyoruz. İşte m değerini dört, n değerini de yani limitin değerini de iki bölü üç bulmuş oluyoruz gençler. Evet gençler, şimdi bir köklü ifade sorumuz var. Bunu daha önce yapmıştık ama bu sefer hem yukarıda hem aşağıda var. Yani işimiz biraz daha uzun olacak. Yapmamız gereken neydi?
Eşleniğini yanına yazıyorduk. Ben de hemen burada göstereyim. Bakın burada şöyle bir paranteze alayım bu ifadeyi. Şurada da üçten şöyle çekelim. Hemen yanına bunun eşleniği olan artı üçü yazıyorum. Bu kesir çizgisini de e, biraz daha uzatalım. Şimdi ben bunu yazdım. Alt tarafta da yine aynı şeyi yapalım. Şöyle bir paranteze alalım. Ve bunun eşleniğini yanına yazıyorum. X artı bir eksi iki. Tamam, durup dururken bunları yazdım ama değer değişti. Değer korunması için yukarıya yazdığımı aşağıya, aşağıya yazdığımı da yukarıya yazıyorum gençler. Hatırlayın, yalnızca bir tanesi vardı daha önce yaptığımızda, bu sefer hem yukarıda hem aşağıda. Gidiyorum bu ifadeyi, tabi buradaki artı iki idi. Bunu yukarıya yazıyorum. Kök x artı bir artı iki eşleniği. Bunu da buraya alalım. Böylelikle değer korunmuş olsun. Yani istersek yine bunları götürürüz. Aynı sonuç gelir. Peki bunu niçin yapmıştık? İki kare farkı olup bu kökten kurtulabilmek için. Yani şunlar birinci terimler, bunu çarpıyoruz. Şimdi gösterelim. Limit x üçe giderken bir kesir çizgisi yapıyorum. X artı altı, x artı altı, yani x artı altının karesi olacak ve kök götürecek ve yalnızca x artı altı kalacak. İkinci terim ise üç. İki kare farkından da eksi üçün karesi gelecek. Bunu aynen koruyalım ve yanında da şu ifade var. Kök x artı bir artı iki. Aşağıda da aynısı gerçekleşiyor. Kök x artı bir ile kök x artı biri çarparsak x artı bir diye çıkacak ve eksi ikinin karesi. Burada da diğer ifade bizi bekliyor. Artı üç şeklinde. Şimdi gençler şu parantezin içlerine bir bakalım. Bu üçün e, karesidir dokuz yapar. altı eksi dokuzdan bu ifade x eksi üç getirir. Aşağıya bakalım. ikinin karesinden dört yapar. bir eksi dört eksi üç olur. Burası da x eksi üç getirir. İşte ben bu sorun yaratanları götürüyorum ve üçü artık rahatlıkla yazabilirim. üçü buraya koyduğum zaman kök dört artı iki yapacaktır. üçü buraya yazarsam kök dokuz artı üç yapar. iki, iki daha dört yapar. üç, üç daha altı yapar ve dört bölü altıdan iki bölü üç sonucuna ulaşırız. D şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, bu örneğimizde limit x eksi bire giderken küp kök x artı iki bölü eksi bir bölü x artı bir diye sorulmuş. Dikkat ederseniz bu sefer küplü bir ifademiz var, küp köklü bir ifademiz var. Burada değişken kullanıyoruz gençler. Evet, burada küp kök x artı ikiye biz a diyelim. Böylelikle küpten kendimizi, küp kökten kendimizi kurtarmış oluruz. Peki o zaman her iki tarafın küpünü alsak x artı iki de a küpe eşit olmuş olacak. Şimdi dikkat ederseniz burada limit x eksi bire giderken diyor. Ama ben a'ya göre yazmaya başladım. O zaman a'nın nasıl bir değer aldığını görelim beraber. X gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Eksi bir artı iki eşittir a küp. Buradan ok çekelim. bir yapacaktır. bir eşittir a küp. A da buradan bir gelir. Yani x eksi bire giderken a da bire gidiyor. Ben de yerine koyayım. Limit a bire giderken diyorum gençler.
Şimdi dikkatli bakalım. Küp kök x artı iki a demiştim. Yani burası bir anda a eksi bir oldu. Bölü diyorum. Şimdi ne yapmışız? X artı ikiye a küp demişiz. O zaman x'in yerine ne yazarız onu görelim. X'i yalnız bırakıyorum. A küp eksi iki yapıyor. Çünkü burada x var. Köklü bir ifade yok. X gördüğüm yere a küp eksi iki yazıyorum. A küp eksi iki yanında da artı bir var. Burada dikkatli bakın. Şimdi biraz toparlayalım. Limit a bire giderken a eksi bir bölü a küp eksi bir geliyor. Tamam, yine sıfır bölü sıfır korunuyor. Bununla ilgili bir problemimiz yok. Ama çarpanları ayırabilirim artık. Limit a bire giderken a eksi bir yazdım. A küp eksi biri çarpanlarına ayırıyorum bu şekilde. Ve sıkıntı yaratını götürdükten sonra biri yerine koyarsak bir diyoruz. Aşağıda bir, bir, bir yani üç tane bir geliyor. bir bölü üç sonucuna ulaşıyoruz. D şıkkı da doğru cevap oluyor gençler. Evet, şimdi çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Üçüncü dereceden bir px polinomu hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiş. Limit x sıfıra giderken px bölü x'in sonucu ikiymiş. Limit x eksi bire giderken px bölü x artı birin sonucu da birmiş. Buna göre diyor limit x bire giderken px'in değeri kaçtır diye bize soruyor. Şimdi bu üçüncü dereceden px polinomunu biz bulmaya çalışacağız. Buradaki limit bilgileriyle. Birinciyle başlayalım. X'e sıfır verirsek paydası sıfır olur. Paydası sıfır olursa iki nasıl gelsin ki? Çünkü yukarısı sayı bile olsa tanımsız olur. Ancak sıfır bölü sıfır oluşursa, sıfır bölü sıfır oluşursa o zaman iki gelme şansı var. O zaman sadeleştirmeler yaparız, sıfırı tekrar koyarız ve sonuç gelir. Demek ki px'in köklerinden biri x'miş. Yani burada bizim px'te x diye bir çarpanımız var gençler. Bu x olacak ki x'ler birbirini götürsün ve iki gelme şansı olsun. Hemen aşağıya bakalım. X e, eksi bire giderken demiş. Eksi biri ben alta yazdığım zaman yine sıfır geliyor. Bu şu demek. Demek ki eksi biri ben yerine yazdığım zaman yukarıda demek ki sıfır geliyor. sıfır bölü sıfır gelsin ki bir gelme şansı olsun. Yoksa payda sıfır olursa ya tanımsız olur ya da sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşur. Bundan dolayı çarpanlarından biri de x artı birdir. Bakın eksi biri koyduğum zaman yine sıfır oluşuyor. Ama px'in üçüncü bir kökü daha var. Çünkü üçüncü dereceden demiş. Onu ben bilmiyorum. Bundan dolayı x artı a yazıyorum. Belki o eksi dörttür, belki beştir. Bilemiyorum ama x artı a yazdım. Tamam, bu yeterli mi? Hayır. Dikkat ederseniz şurada bir boşluk bıraktım. Çünkü bunun katsayısı olabilir. Genellikle sorularda şöyle der. Üçüncü dereceden baş katsayısı üçtür. Ama öyle bir şey yok. O zaman buraya da ben bir K harfi yazmak zorundayım. İşte px polinomu bu. Peki benim neyi bulmam lazım? Bu limit x bire giderken K ve A'yı bulmam gerekiyor. Demek ki yine hala buradan soruyu çözme şansım var. Peki bu bana ne sağlıyor? Gençler, ben bu px'i buraya yazdığımızı düşünelim. Bakın hemen yukarıda göstereyim. K çarpı x, x artı bir ve x artı a var. Altta da x var. Peki ne oluyor?
X'ler sadeleşiyor ve ne yapıyorduk biz? Limit x sıfıra giderken sadeleştirdikten sonra sıfırı yerine yazıyoruz. İşte sıfırı yerine yazdığımız zaman bu sefer sonuç iki geliyormuş. Ben de bunu yapıyorum gençler. X gördüğüm yere sıfırı koyuyorum. O zaman k, x'in yerine sıfır koyarsam bir, x'in yerine sıfır koyarsam a gelir. İşte bunun sonucu da ikiymiş. Yani k çarpı a'yı iki buldum. Bu burada kalsın. Aynı taktiği aşağıda da uygulayalım. Limit x eksi bire giderken yani k çarpı x, x artı bir, x artı a demiştik. Aşağıda da x artı bir vardı. X artı birler gidiyor. Artık ben eksi biri yazacağım ve sonuçta bu sefer bir gelecekmiş gençler. Koyalım. X gördüğüm yere eksi bir yazdım. O zaman eksi k yapacaktır. K ile eksi bir çarpıldığı için. X'in yerine eksi bir yazarsam eksi bir artı a oluşur. Bunun da sonucu birmiş. Şimdi elimde böyle bir ifade vardı. Bir tane daha geldi. O zaman ben bunu bir dağıtayım. Eksi k ile eksi biri çarparsam k yapacaktır. Eksi k ile a'yı çarparsam eksi a çarpı k yapar, eşittir bir. A çarpı k'yı iki bulmuştuk. Gidip burada ikiyi yazarsam k eksi iki eşittir birden k buradan üç gelecektir. Tamam, k'yı üç buldum, o zaman a'yı da bulalım. Ee, üç çarpı a eşittir ikiden a da buradan iki bölü üç gelir. Peki soru bitti mi? Hayır, çünkü benim limit x bire giderken px'i bulmam gerekiyordu. Peki bunun anlamı ne? X'in yerine bir koyduğunuz zaman demek ki soru p bir istiyor sizden. Başka yolu yok. Peki ben px polinomunu şöyle güzelce bir yazayım. Px eşittir diyelim. A'yı iki bölü üç, K'yı da üç bulmuştuk. K yerine üç yazdım. üç x oldu. X artı birim vardı. Burada da x artı iki bölü üç geldi. Şimdi biri yerine yazalım. P bir eşittir diyelim. üç çarpı bir, bir artı birden iki geldi. Burada ise bir artı iki bölü üç oluşuyor. Hadi şöyle göstereyim ben de. altı yapar burası. üç kere bir üç, ikiyi toplarsak beş bölü üç yapacaktır. altı ve üç sadeleştiği zaman burada iki kalır ve beş kere iki de on sonucuna getirir. E, böylelikle B şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, bu örneğimizde baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir fx polinom fonksiyonu için demiş. Limit x ikiye giderken fx bölü x kare eksi dördün bir olduğu söyleniyor. üç tane grafiğimiz var. Diyor ki fx polinom fonksiyonu hangisi olabilir diyor. Tamam, biz de şıklara bakıp yorumlayacağız. Ama önce buradan neler yazabiliriz onu bir görelim. Gençler dikkat ediyorsanız iki yerine yazarsam ben aşağı tarafta sıfır gelecektir. Şimdi aşağı taraf sıfır gelirse e, sonucunda bir olduğu söyleniyor. Demek ki yukarıda sıfır gelsin ki yine aynı taktiğimiz uygulansın. Sadeleştirmeler yapalım, bir sonucuna ulaşma şansımız olsun. Bu durumda demek ki iki f'in de kökü. Yani iki yazdığım zaman f fonksiyonu sıfır yapıyor. Peki bu bana ne kazandırdı? Şöyle bir şey.
Fx'i yazıyorum. Demek ki bunun çarpanlarından biri x eksi iki. Köklerinden biri iki. ikiyi koyduğum zaman sıfır yapıyor. Peki başka ne biliyorum? Baş katsayısı bir. Yani buraya bir yazabiliriz. Tamam. Pozitif. Aslında yazmayabiliriz de. Ama başka da bir şey bilmiyoruz. İşte bundan sonrasını grafikler her biri için yazacağım. Bakın nasıl. bir diyorum. Birinci grafiğe bakalım. X eksi ikim var zaten. Unutmayın burada başka şeyler var. Peki buraya bakarak değerlendirelim. X eksi ikisi var mı? Var. Görüyorsunuz değil mi? Bakın ikiden kesiyor. Peki x'te ne yapmış? Bir teğet yapmış. Teğet yaptığı zaman buradaki sıfırda şöyle bir şablon yazmamız gerekiyor. X kare. Çünkü bu bir sıfır. Yani normalde x yazmam lazım ama teğet olunca kare olarak yazıyorum. Tamam, bu şekilde yazdım. Peki sistem tutar mı? Bunu da yapmak için çok basit bir çalışmamız var gençler. Bakın fonksiyonun sonucu bir demiş. Ama ondan önce mesela kol burada yukarıya doğru gidiyor değil mi? ikiden büyükler. üç diye bir sayı verelim. üçü verdiğimiz zaman y değeri de pozitif gelecek mi? üçü verdim. üçten iki çıktı bir. Tamam. üçün karesi dokuz tutuyor. Demek ki yukarı doğru gidiyor. Peki limitin sonucu bir geliyor mu? Hadi onu deneyelim. Limit x ikiye giderken dedik. X eksi iki ve x kare olduğu söylenmişti. Alt tarafta da x eksi iki ve x artı iki var iki kare farkından. X eksi ikiler gidiyor. ikiyi ben burada yerine yazarsam dört bölü dörtten bir, sonuçta ne demiş? bir demiş. O zaman benim birinci şeklim doğrudur gençler. Bunu doğru kabul ediyoruz. Tamam. Geldik ikinciye. İkincide de aynısını yapmam gerekiyor. Şablonu görebilmek için. Hemen şurada iki deyip olayı görmeye çalışalım. Fx'imiz zaten vardı. Limit x ikiye giderken diyelim. Fx'imizin köklerinde bir tane x eksi iki var. Buna göre bir de bir geldiği için x eksi bir var. Bir de x artı iki var. İşte bunlar denklemin kökleri. Yazdığımız zaman sıfır yapıyor. Peki paydada ne vardı? X kare eksi dört, yani x eksi iki ve x artı iki şeklinde yazılır bunlar. X eksi ikiler gider ve ben bu ikiyi yazarsam burada bir yapar. Aşağıda ve yukarıda da dörtler gelir. dört bölü dörtten bir gelir. Doğru mu kabul edeceğim? Bir bekliyorum. Demin yaptığım gibi bu fonksiyonda da öncelikle ikiden büyük bir değer verelim. Bakalım aşağı doğru iniyor mu? Bu olay bu. Şimdi ikiden büyük bir değer üç olsun. üçü verdiğim zaman gençler bakın üçten iki çıktı bir. üçten, üç bir daha üçten bir çıkarsa iki. Hepsi pozitif geldi. Tamam. Peki sol tarafta durum ne? Eksi ikinin çünkü sol tarafında negatif bir şablon var. Eksi üç verdiğimizi düşünelim. Eksi üçü ben burada koyuyorum. Hatta göstereyim size. Eksi üç, eksi iki, eksi beş yapacaktır. Eksi üç, eksi bir, eksi dört yapacaktır. Eksi üç, artı iki, eksi bir yapacaktır. Ve üçü de negatif oluşturdu. Yani eksi yirmi geldi. Ama bu eksi iki nereye doğru gidiyor? Artıya doğru gidiyor. O zaman bu iki geçerli değildir gençler. iki yanlış oluyor.
Tabii bunu tablo kurarak da gösterebiliriz aslında yapıyı oluşturabilmek için ama buradan da çok rahat göründü. İki şekli tutmuyor çünkü yukarıya doğru değil aşağı doğru inmesi lazımdı. üçe bir bakalım. üçte de onu da şurada gösterelim gençler. Fx'imizi yine yazmaya çalışıyoruz. Öncelikle bir x eksi ikimiz vardı. Buraya bakıyorum. Bir x eksi dört var. Şurada dörtten geçtiği için. Bir de sıfırımız var. O da x olarak alınıyor. E, limit x ikiye giderken. E, alt taraf zaten belli. iki kare farkı x eksi iki ve x artı iki. X eksi ikiler sadeleşti. ikiyi yerine yazıyorum. iki eksi dörtten eksi iki. Eksi iki çarpı ikiden eksi dört. Alt taraf dört. Ve sonuç eksi bir geliyor. Bu sefer limit tutmuyor gençler. Limit artı birdi. O zaman üç numaralı şekilde hatalı olmuş oluyor. Yalnızca bir doğru cevap oluyor. A şıkkı da doğru cevaptır gençler.
Hocam bitti galiba.
Evet, sıfır bölü sıfır belirsizliğini bitirmiş olduk Murat.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve bu videonun altına hocam yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.